Hatay'ın bereketli topraklarından olan Amik Ovası'nda hasat edilen salatalık tarladan on beş T L'den alıcı buluyor. Çiftçi Selami Hurma, kuraklığın hasada etkisinin olmadığını ifade ederek kış aylarında kendini gösteren don afetinin hasada zararı olduğunu söyledi. Türkiye'nin en bereketli toprakları arasında yer alan Hatay'da havaların ısınmasıyla açık alanda yetişen ürünlerin hasadına başlandı. Yılın ilk aylarında etkili olan don afeti Amik Ovası'nda mahsulü olumsuz etkilemeye devam ediyor. Antakya ilçesi Paşaköy mahallesinde bulunan seksen dönümlük tarlanın yirmi dönümüne Şubat ayında ekimi yapılan salatalıkta hasat başladı. Hasattan memnun olduğunu söyleyen çiftçi Selami Hurma, ürünün tarladan on beş T L'ye alıcı bulduğunu ifade ederek salatalığın marketlerde yirmi beş T L ile otuz T L arasında alıcı bulduğunu aktardı.
Salatalık hasadı yapıyoruz. Vallahi işte iyi değil şimdi, fiyatlar bozuk. on beş lira düştü. Kurtarmıyor artık. İşte tarlada on beş lira, marketlerde yirmi beş lira, otuz lira. Yok, on beş yirmi gün oldu yetişir. Yok, etkilemez bu. Biz sulama yapıyoruz ya. Don etkiledi, kuraklık değil. Don etkiledi bizi. otuz yıllık çiftçiyim. Hayır, bu ilk sefer böyle don oldu. Vallahi bayağı etkiledi yani, yüzde otuz kaybımız oldu. Verim normal yani, iyi değil. beş yüz kilo civarı topluyoruz. Ya işte Şubat'ın başında çıkar, ta Temmuz'a kadar devam eder. Fazla etkilenmez bu kuraktan, şeyden işte soğuktan etkilenir. Ya işte tarlanın seksen dönüm, işte on beş yirmi dönüm salatalık, otuz kırk dönüm kabak var, patlıcan var. Vallahi artmaya zor artar. Ya aynı kalır ya daha düşer.